Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde potansiyel enerjiyi işleyeceğiz. Potansiyel enerjiye baktığımızda aslında bunun sadece yer çekimiyle ilgili olmadığını, aynı zamanda cisimlerin esnekliklerinden de kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bizim burada detaylı olarak işleyeceğimiz kısım ilk baştaki yer çekimi potansiyel enerjisi. Bir cismin bulunduğu konumundan dolayı sahip olduğu enerjiye, buradaki konum tabii ki yüksekliktir. Biz ne diyoruz? Yer çekimi potansiyel enerjisi diyoruz. Biz bunu arkadaşlar E alt indis P ile gösteriyoruz ve enerji birimi olduğu için birimine Joule diyoruz. Buradaki formülüme baktığımda potansiyel enerjinin formülü arkadaşlar M G H cinsinden ifade edilebiliyor. Buradaki M'imiz kütle birimi kilogram olarak alınacak. G yer çekimi ivmesi, bunun birimi arkadaşlar metre bölü saniye kare, ivmenin birimi, bunu unutmayalım. Yüksekliğimiz ise H, yani metre cinsinden ifade ediyoruz. üç boyutlu cisimlerin yer çekimi potansiyel enerjilerine bakalım. üç boyutlu cisimlerde arkadaşlar yer çekimi potansiyel enerjileri daima kendi içlerinde vardır. Neden? Çünkü buradaki küreye baktığımızda bunun yerden yüksekliği yarıçapı kadardır. Yani R'dir. O zaman biz ne yapıyoruz? Ağırlık merkezine bakıyoruz cismin. Ağırlık merkezinin yerden yüksekliği üzerinden bir hesap yapıyoruz. Biz eskiden ne yazıyorduk? Potansiyel enerjiye M G H yazıyorduk. Burada H yerine artık ne var? R var. Çünkü benim kütle merkezimin yüksekliği oradaki R ile ifade ediliyor. Aynı şekilde buradaki yüksekliğin tamamına H dersem ben silindirin tam orta noktası ne olacaktır? H bölü iki olacaktır. Bu yüzden M G H bölü iki olarak belirtilmiştir. Aynı şekilde kübe baktığımda arkadaşlar kübümün de orta noktası burası olduğu için burası A bölü iki ile ifade edilir. Yerden yüksekliği aslında bu A bölü iki. Bu durumda benim enerjim ne olacaktır? Burada M G çarpı A bölü iki şeklinde verilecektir. Biraz önce baktıklarımızın hepsi düzgün geometrik şekillerde. Bir de düzgün olmayan geometrik şekillere bakalım. Buradaki cisme baktığımızda hacim olarak üst tarafın daha büyük olduğunu, alt tarafın daha küçük olduğunu görüyoruz. O zaman bunun kütle merkezi tam orta noktası değil de bunun biraz daha üstündedir. Bu yüzden arkadaşlar şurayı yer olarak düşünecek olursak benim H bir uzaklığım üzerinden yazalım bunu. Cismimiz H bir cismi. O zaman M G H bir benim X cismi olarak varsayalım. X cismimin potansiyel enerjisi diyebiliriz. Peki ben bu cismi ters döndürürsem ne olacak? Bu durumda arkadaşlar cisim ters çevrildiği için ağırlık merkezi daha aşağıda olacak. Buranın yerden yüksekliği H iki olduğu için buna da Y cismi diyelim. Y E P M G H iki şeklinde ifade edilebilir. Yani aynı cismin konumunu ya da durduğu şekli değiştirerek ne yapabiliyoruz? Potansiyel enerjisini değiştirebiliyoruz. Örneğimize bakalım. İçinde H yüksekliğinde ve M G ağırlığında su olan altı özdeş bölmeden oluşmuş kabın düşey kesiti şekil birde gösterilmiştir. Dikkat edelim. Burada üç bölme tamamen suyla dolu ve her bir bölmedeki su M G ağırlığında. Kap şekil ikideki gibi ters çevrilerek dengeye getirildiğinde içindeki suyun potansiyel enerjisindeki artış kaç M G H olur diyor bize. Peki şunun her bir bölmesinin kütlesinin M olduğunu varsayıyorum. Her birisi M G ise eğer. İlk durumdaki potansiyel enerjime bakalım. Buradaki suyu şu şekilde düşünelim. İçini karalayalım hatta. Buraya baktığımda bu bir dikdörtgeni anımsatıyor ya da bir prizmayı, dikdörtgen prizmasını anımsatıyor. Ve bunun tam orta noktasından çektiğimde çizgime buradaki yüksekliğin H bölü iki olduğunu net bir şekilde görebiliyorum. Peki bu durumda benim ilk enerjim ne olur? E ilk. üç tane kütlem var. üç M çarpı G çarpı H bölü iki. Yani üç bölü iki E diyebilirim. M G H'a E dersem eğer. Tamam. Ben bunu aldım, ters çevirdim. Bu durumda arkadaşlar su yine üç bölmeyi dolduracak. Buradaki üç bölmeyi dolduracak. Bunun kütle merkezi tam orta noktası olacak. E, şurası iki H ise burası üç H bölü iki, yani şunun tamamı üç H olduğuna göre yarısı olacaktır. Ve benim son enerjim E son, toplam kütlem yine üçtü. üç M çarpı G çarpı yüksekliğim bu sefer ne oldu? üç H bölü iki oldu. Buradaki düzenlemeyi yaparsam burası da dokuz bölü iki E gelecektir. M G H'ımdaki artıştan bahsediyor arkadaşlar bana. M G H'daki artış buraya baktığımda delta E ile, yani enerjideki değişimle son enerji eksi ilk enerji şeklinde bulabilirim. Benim son enerjim dokuz bölü iki E idi. İlk enerjim üç bölü iki E idi. Bu durumda arkadaşlar altı E bölü iki gelir. Buradan da üç E'lik yani üç M G H'lık bir enerji değişiminden bahsedebiliriz arkadaşlar. Bu derste yerçekimi potansiyelini işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.